Delilik güzeldir ama cesaret ister. Kolay gibi gözükse de zordur aslında bu hayatın içinde temiz kalabilmek. Bu koca kalabalığın içinden kimseye dokunmadan, zarar vermeden, kırıp dökmeden geçebilmek. Gönül rahatlığı ile özgürce, gönlünce, içinden geldiğince yaşayabilmek. İçten gülümseyebilmek. Sahip olduğun güzellikleri keşfedip tadını çıkarabilmek. Teşekkür ederim hayat. Bana bu deli yüreği verdiğin için. Seviyorum seni be, çılgın yüreğim. Çılgınlıklarımı, hayata dokunuşlarımı, bazen bir kuş gibi olan ürkekliğimi, bazen ise damarıma basıldığında ani volkan gibi patlamalarımı, Arnavut damarımı, hatta son zamanlarda beni bile çileden çıkaran o hiç vazgeçmediğim altın kurallarımı bile. Ne mutlu bana. Seviyorum seni hayat. Çünkü ileri yarıda geri baktığımda tıpkı Can Yücel'in dediği gibi hiç ama hiç keşkelerim olmadı benim. Ne hesabını veremeyeceğim bir günüm oldu, ne de vicdanımı lekeleyen bir geçmişim. Ne hissettiysem onu söyledim, onu yaşadım. Yaşadığım bir tek andan bile pişmanlık duymadım. Asla, asla keşkelerim olmadı. Hiçbir zaman kendimle vicdan mahkemesi yapmak zorunda kalmadım. Karşıma bazen gerçek yüzler, bazen sahteler çıktı. Ama olsun. Ben yine sadece hislerimle yaşadım. Asla sevmediğim birine seni seviyorum demedim. Ya da asla birini severken karşılığını beklemedim. Dostluğuma değer biçmedim. Sevgime ise hiçbir zaman sınır çizmedim. Sevdiysem sonuna kadar gittim. Bitirdiysem öldürse de hasreti geriye dönmedim. Bazen çok kırıldım. Bazen belki de kırdım ama hata insana mahsustur dedim, affettim, af diledim. Kimileri birden fazla kırdılar kalbimi ama ben onları yine de affettim.
Onlar belki beni saflıkla yargıladılar. Belki de içten içe sinsice güldüler ama unuttukları şuydu. Ben aldanmadım. Aldanan her zaman kendileri oldular ama bunu anlayamadılar. Bir insan kaybının ne olduğunu bilmedikleri için, kaybetmek onlar için bir alışkanlık haline geldiği için. Aldanan hep kendileri oldular ama bunu anlayamadılar. Oysa ben hiç kaybetmedim. Sadece zamanı geldiğinde vazgeçmeyi bildim. Teşekkür ederim hayat. Seni seviyorum.